Öncelikle hazırlık dönemini çok yoğun bir şekilde geçirdik. Hazırlık döneminin iyi geçtiğini düşünüyorum. Tabii bu sezon takımın yaş ortalamasını bayağı aşağılara çektik. Gerek federasyon kriterleri, gerek e, kulüp yönetimiyle birlikte almış olduğumuz karar doğrultusunda yaş ortalamasını aşağıya çektik. Dinamik genç bir takımımız var. E, şunu umut ediyorum. üç dört yıllık Fethiyespor kadrosunun temellerini attık bu yıl. İnşallah zaman içerisinde bu genç kadro çok daha gelişecek, çok daha iyi olacak. Ben bunu düşünüyorum. Kastamonuspor'la iç sahada ilk maçımızı oynayacağız. Bu maç gerçekten bizim açımızdan çok önemli. Şampiyon adayı bir takımla ligin ilk maçını oynayacağız. İç sahada oynayacağız. Şartlar ne olursa olsun lige iyi başlamak istiyoruz. İnşallah on ikinci adamla birlikte başlangıcı iyi yapacağız diye düşünüyorum. on ikinci adama çağrıda bulunmak istiyorum. Ligin ilk maçına tüm Fethiyespor sevdalılarını, tüm taraftarlarımızı bekliyoruz. Biz onlarla güçlüyüz.
Evet hocam, e, eksik yerler var mı? Transfer çalışmaları da devam ediyordu. E, yeni futbolcu katılımı olacak mı birkaç gün içinde?
Bizim bugün lig başlasın, lige çıkacak kadromuz var. Ama transfer devam ettiği için e, beklediğimiz, görüştüğümüz bir oyuncu var. Eğer bu oyuncuyu kadromuza dahil edebilirsek biraz daha güçleneceğiz. Ben bunu düşünüyorum. İnşallah e, hafta içerisinde bu gerçekleşir. Bu sadece bizde veya oyuncuyla alakalı değil, bulunduğu kulüple de alakalı bir durum. Ayrıca bir transfer çalışmamız daha var. Çok fazla eksiğimiz yok. Bir veya iki transferle sezona başlayacağız.
E, şu anda yapım çalışmaları devam ediyor. Başkanımız da söyledi, pazar gününe yetişecek dedi.
Evet, e, kulübümüz e, yoğun bir, özellikle yönetim kurulumuz, belediyemiz, e, gençlik spor, stat personelimiz inanılmaz çalışıyor. E, çok fazla mesai harcayan yöneticilerimiz var. E, her şey Fethiyespor için yapılıyor. E, Fethiyespor'un maçlarını iç sahada oynaması için yapılıyor. Bu hızla yapılan çalışmaların hafta içerisinde tamamlanacağını ve hafta sonu sorunsuz bir şekilde müsabakamızı oynayacağımızı düşünüyorum.